Merhaba kanalımızın değerli takipçileri. Bugün yeni bir video ile yine karşınızdayız. Bugün Güneş ekmek almaya gidecek. Ekmek alma videosu çekeceğiz. Güneş tek başına gitmek istediği için arkasına ilk defa bu arada tek başına gidiyor. Hiç gitmedi ve bunu tek başına gittiğim için videoya çekmemi istedi. Arkadan ben gidecekmişim. Kameraya çekecekmişim kendisini. O tek başına gidip ekmeğini alacakmış ama bu arada şöyle bir komikliğimiz de var. Orada yol var ama dikkat etmen lazım. Burada şöyle de bir komiklik var ama ekmeği kendi söylemeyecekmiş. Ekmeği ben söyleyecekmişim. Parasını ben ödeyecekmişim. Para üstünü ben geri alacakmışım. Onun haricindeki bütün kısımları Güneş Hanım yapmış olacak. Ben de arkadan giderken videosunu çekecekmişim. Geçebilirsin. Bu arada fırınımız şurada, çok uzak bir yerde de değil, çok yakın bir yerde ama ilk deneyimi olduğu için arkasından da ben gidiyorum. Evet, gördüğünüz gibi tazı gibi koşuyor. Tazmanya canavarı ya. Kız tazı! Tazmanya canavarı. Bekle, çok hızlı gittin. E ben şimdi nasıl böyle arkadan çekecekmişim durmadan. Hem çekecekmişim bu arada hem de konuşacakmışım. Nasıl becereceğim onu da bilmiyorum. Bir insan durmadan nasıl konuşabilir? Hiç susmadan. Onu da çok bilmiyorum. Çok bilgi bankasının aşırı yüklü olması gerekiyor. Kelime haznesinin aşırı yüklü olması gerekiyor herhalde. Bu arada evimiz geride kaldı, şu karşısı, ama tabii güneş vurduğu için göremeyeceksiniz. Şu an fırıncıya doğru gidiyorum. Ben de arkasından çekiyorum. Kamerayı da kapatmamam gerekiyormuş. Böyle bir e, tembih aldım. Tembihledi bana. Kamerayı asla kapatmayacakmışım eve gidene kadar. Sonra evde gidince kendisi izleyecekmiş. Bakın şurada karşıda cüllük. Bizim cüllüğümüz bu. Ufak cüllüğümüz. Şimdi biz burada bu arada pizza istedi. Kendisine lavaştan pizza yapacağım. Bir kere lavaştan bir uydurmasyon pizza yapmıştım. Çok hoşuna gitmişti. Artık normal pizza istemiyor. Hep lavaştan pizza istiyor. İnşallah lavaş vardır babacığım.
Vardı.
Sordun mu? Geç sor bakayım hadi, lavaşınız var mı diye. Var mı lavaş? Lavaş yokmuş.
Yok.
Ne yapalım? Hamur alıp hamurdan yapalım mı?
Tamam.
He? Tamam, o zaman bize ee, iki tane hamur alalım. Hamur alalım. Al sen beni çek şimdi biraz. Ben ham parayı bırakayım. İki tane hamur alalım.
Dükkanın adı. Durun. Dükkanı söyleyeyim.
Çekiyor musun hala? Dik çektik. Videoyu bozma. Biz şimdi dik çektik. Şöyle başladık. Bu şekilde çektik. Hadi. Devam et çekmene.
Yemekler burada.
Sıradaki bu. Bir de bu var.
Güneş neredesin?
Buradayım.
Hadi gidiyoruz. Neye gidiyorsun? Tamam ver şimdi ben seni çekmeye devam ediyorum. Evet şimdi Tazmanya canavarımız tekrar başladı. Bekle yalnız benden çok uzağa gitme. Beraber gidelim. Biz şimdi şöyle hamur aldık fırından. Bu arada pizza yapmak isteyenlere aşırı şiddetle tavsiyemdir. Evde hiç hamurla uğraşmayın arkadaşlar. Gelin fırından alın. Çok da güzel oluyor. Ben yıllardır hamurumu fırından alıp pizzamı yapıyorum. Gayet de başarılı. Böyle bir vlog da hiç çekmemiştik. Gerçi biz çok vlog da çekmiyoruz. Fırından pizza alma vlogu bu ne demek ya? Bu çocuklara YouTube yasaklanmalı. Kesinlikle bu küçük çocuklara YouTube yasaklanmalı. Güneş! Bekle! Orada beni bekliyorsun, tamam mı? Şimdi şöyle. Oraya kadar köşeye gitti. Köşede şimdi bakıyor. Yoldan karşıdan karşıya geçiyor. E, sağına solunu da kontrol etmeyi ihmal etmedi. Aferin, bu, bu çok güzel bir şey. Zaten bizim evden fırına giderken sadece şu aradaki yolu kontrol etmesi gerekiyordu. Onu da kontrol etti başarıyla. E ben daha böyle hala işte arkadaşlar kusura bakmayın, boş yolu da size çekiyorum. Sırf kızımızın gönlü olsun diye çekiyoruz bu videoyu. Evimize doğru gidiyoruz. Evimize az kaldı. Bu arada evimiz burası arkadaşlar. Biz Mersin'de yaşıyoruz. Mersin'in Yenişehir Mahallesi Limon, pardon Yenişehir semti Limonluk Mahallesi'ndeyiz. Ama kızım kaçtı gitti tabii. Uçtu. Nerede? Evet. Aa bu arada burası dut. Dut ağacımız var bizim sitemizde. Gel babacığım. Şurada, burada turunç, şurada dut devam var. Bu bizim apartmanımız. Şuradan da apartmanımızın girişi. Zile basmana gerek yok. Basma. Basma, anahtarı aldım. Ama ben sana dedim ki basma babacığım, değil mi? Sen bir vlog çekiyorsun, çektiriyorsun bana bu arada. Vlog çekilirken ortada yoksun. Nasıl iş ben anlamadım şimdi. Şimdi bizim kapımızda şöyle bir özellik arkadaşlar.
Tek başıma gidiyorum ya bir de.
Çok basit zaten, herkeste vardır.
Baba tek başıma gidiyorum ya.
Bunu tık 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 yaptık. Evet, tek başına gidiyorsun.
Tek başıma ben böyle gidiyorum.
E ben seni videoya alamıyorum uzaklaşınca ama. Asansöre bas.
Gidiyorum ya ben.
Ha, gel, asansör buradaymış. E tamam da.
Tek başıma giderken çekiyor.
E ama şimdi.
Ben böyle gidiyorum tek başıma.
E ama. Ama şöyle düşün. Ben seni göremiyorum. Videoda yoksun.
Duymuyorum.
Boş yolu kameraya çekiyoruz.
Hiçbir şey duymuyorum.
Nasıl yani?
Hiçbir şey duymuyorum.
E duymazsan söylediklerimi anlayamazsın. Ne söyledim belki çok önemli bir şey.
Hiçbir şey duymuyorum gerçek.
Peki babacığım, tamam. Sen bir şey duyma. Şimdi pizza yaparken de ben duymayacağım seni.
Tamam, duymazsan duyma, zaten bir şey demeyeceğim.
Oo, babaya, babaya sitem. Peki hadi gel bakalım. Hadi gel. Ali abi günaydın. Tamam mıdır? Yeter mi? Dur yapma. Yeter mi? Kapatayım mı videonu?
Kapat.
Tamam hadi arkadaşlara görüşürüz de. Beğen şeyini söyle. Her zaman ne diyorduk? Beğen.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın.
Yorum.
Yorum da atmayı unutmayın.
Tamamdır. Hadi görüşürüz.
Şimdi.